Sakarya İl Merkezi'nden hepinize selamlar. Bu güzel kardeşimizi alkışlıyoruz. Evet, Sakarya merkezde yağış yok ama soğuk var. Bugün Kara, Sakarya Karasu'da, Ferizli'de, Söğütlü'de sizlere yayınlarımız oldu. Şimdi de Çark Caddesi, Adapazarı Belediyesi'nin, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin de olduğu yerde Çark Caddesi girişindeyiz. Evet değerli takipçilerimiz, soğuk bir hava. <coughs> Merkezde kar yağışı yok. Yüksek kesimlerdeki kar yağışı nedeniyle Kara, e, Sakarya Büyükşehir Belediyesi her bölgeye yetişmeye çalışmakta. Evet, altında ve dövizde büyük bir düşüşün olduğu gözlendiği e, günü yaşıyoruz. Bu e, sevindirici bir haber olmasıyla birlikte Sakarya'daki son dakika gelişmelerini de sizlere Sakarya Yerel Haber nokta com olarak aktarmaya çalışıyoruz. Evet, bugün araştırma Sakarya e, e, Araştırma Hastanesi, Merkez Araştırma Hastanesi ve Kadın Doğum Çocuk Hastanesi'nde e, ziyaretlerde bulundum. Bu bulunduğum ziyaretlerde kalabalığı hınca hınç dolu Çocuk Hastanesi'nin acil servisinde de e, sizler için görüntü almış olduğumu belirtebilirim ama çok çok yoğun bir e, hastane yaşanıyor. Hastalarımızın yoğunluğunu sizlere aktarmak isterim. E, ve halk ekmek, halk ekmek gördüğünüz gibi Sakarya'da iki yüz altmış gram ekmek iki yirmi beş, e, bayat ekmek bir buçuk lira, e, kepek ekmeği iki yirmi beş. Evet değerli takipçilerimiz, Halk Ekmeğin Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetleri arasında bulunan Halk Ekmeğin tüm ilçelerde olabilme olasılığını da bir kez daha masaya yatırmamız gerekiyor. Yine Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin Belpaş aracılığıyla satış noktaları, e, burası süt evi, arka tarafımız Bal elli dört, Halk Ekmek, hepsi birbiri içerisinde var. Evet değerli takipçilerimiz, dövizi, altını ve e, günün kurlarını da sizler için takip etmeye çalıştığımızı bir kez daha ifade edeyim ve şu anda Sakarya'da dövizin alım satım kurunu sizlere aktaracağım. Evet, Amerikan doları on elliye kadar gerilerken alışı on iki T L, Yine Euro on iki T L'den alışı var, e, bozdurma şeyimiz on üç ellide alışı. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi e, Amerikan dolarındaki düşüş, Euro'daki düşüş, e, sizler de gördüğünüz gibi şu anda on elliye bozdurabiliyorsunuz, on iki liraya doları alabiliyorsunuz. Dolardaki bu büyük düşüşün ekonomiye de yansıması beklenilmekte. Bunu da bilgi olarak sizlere aktarmış olalım. Evet, Sakarya il merkezindeki güne dair gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. İyi günler, iyi günler, hepinize iyi günler. Namı değer Uzun Çarşı, Uzun Çarşı'da vazgeçilmez yerlerimizden birisi ve yine e, Orhan Camii'miz ve yine Çark Caddesi'ne giden yolumuzla birlikte sizlere güne dair gelişmeleri aktarmaya çalışmaktayız. Evet değerli takipçilerimiz, Facebook üzerinde yayınlarımız bloku altına alınmış durumda. Uzun bir müddet ya da kısa bir müddet sizlere e, Facebook üzerinden canlı yayın yapamayacağız. Instagram üzerinden yaptığımız canlı yayınları bant olarak paylaşmış olacağız. Ve e, yavaş yavaş Sakarya merkezdeki konumumuzu, durumumuzu tamamlayıp Karasu'ya doğru dönüş yapacağız. Altının da şu anda yedi yüz T L'nin altına kadar gerilediğini, altı yüz elli civarlarında olduğunun bilgisini aktarmış olalım. Ekonomi olarak e, dövizdeki bu düşüşün e, bizlere yansıması nasıl olacak, bunu da merakla beklemekteyiz. Diğer bir konu ise benzine, e, mazota, motorine gelen e, indirimlerin olduğu bilgisini paylaştık. Bir saniye hatta kalın. Evet, e, akaryakıtta gelen indirimler olduğunu sizlere paylaşım yapayım ama bu indirim Ö T V indirimi olarak yansıyacak. Bunu da bilgi olarak bilmenizi isterim. Yani e, normalinde akaryakıta bir buçuk lira civarında bir indirim geldi. Fakat bu biz vatandaşlara yansımayan bir indirim olacağını ifade etmiş olayım sizlere. E, ve yine hemen okullar tatil olacağı günün sonrasında yirmi bir Ocak iki bin yirmi ikinin hemen ertesi günü yirmi iki Ocak iki bin yirmi ikide Cumartesi günü çocuklarımız için Sakter Arama Kurtarma ve Yaşatma Derneği olarak bir etkinlik düşünüyoruz. Bu etkinliğimizi de sizlerle paylaşacağız. Çocuk tiyatrosu getiriyoruz. Lisanslı güzel oyunların olduğu çocuklarımıza karne hediyesi olarak sunacağız. Ee, ve buradan elde edecek olduğumuz gelirin bir kısmını da sokak hayvanlarına yem olarak e, dağıtımın yapılması için bir çalışma yapacağız. Evet, e, kimi sesi olmayan, ekonomik durumu olmayan, engelli olan çocuklarımız için de gerekli e, hem indirimi hem de e, misafirliği yapmış olacağız. Evet değerli takipçilerimiz, bu güzel kardeşimizle başlamıştık. Bu yaşta bunu çalabiliyor olması bile bizler için çok güzel bir durum. Gönlümüzden kopanı da böyle bıraktığımız bu güzel kardeşimize hadi bakalım çal abicim benim.
Evet değerli takipçilerimiz, şimdi yavaş yavaş Karasu'ya doğru hareket edeceğim. Ee, yine ilimizin değerleri, ilçemizin değerleri konusunda da sizlere bilgiler aktarmış olduk. Ve Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı Sakarya'mızın, evet yıllar sonra az önce burada tiyatro salonunun kiralanması için, alınması için evrak tayin etmiştim. Oğuzhan kardeşim de burada çalışıyor. Begüm Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum ayrıca yardımlarından dolayı. İlk defa girdim yıllar sonrasında bu nostalji kokan yere. Evet değerli takipçilerimiz, şimdi Karasu'ya doğru hareket haline geçeceğim. Ergün Şentürk abimle beraber yolu alacağım, Karasu'ya doğru gelmiş olacağım. Evet, güne dair gelişmelerin arasında esnafın konumu, durumu, sizlere aktaracaklarımız hepsini bir bir toplamaya çalışmaktayım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi biraz da euroyu, dövizi falan gittim baktım on elliye düştü dolar.
Ne kadar güzel.
Evet. on elliye dolar düştü. Bozdurması alışı on iki liraymış. Altın altı yüz elli liralara kadar geriledi.
Makas açık ama çok. Alışla satış arasındaki makas açık.
Makas değil mi? O benim de dikkatimi çekti. iki liralık bir makas var.
Olmaz. O, hadi olsun yüz lira en fazla.
Ha.
Ama iki liralık makas tedirginlik yaratır. Yani benden şimdi yüzde yirmi para kazanılır mı bir alışverişte? Yüzde yirmi canlı parada bir alışveriş yapacaksın. Yüzde yirmi bir saatte, on dakikada.
on dakikada.
Böyle bir alışveriş var mı dünyada?
Sen satacaksın on elliye, ben alacağım on iki buçuğa.
on iki buçuğa. Var mı böyle bir şey?
Ha, bak bir de bu tarafı var. Bu da dengeyi bozan bir durum aslında diyebiliriz.
Tabii. Tabii.
Evet, bugün hastanede çok yoğundu Ergün abi.
Çok yoğun hastane. Her, her zaman.
Aşırı bir yoğunluk vardı.
Ben ne zaman gelsem çok yoğun zaten hastane. Yani insanlar hasta, keyfinden kimse kalkıp hastaneye gelmez.
Evet. Gelmez.
Gelmez.
Çok yoğunluk var. yüz yataklı hastanede Şubat ayında yapılacak, bitirilecek. Şu an yapımı tamamlanmaya çalışılıyor. Geç kalındı ama geç olsun temiz olsun diyoruz.
Ama şu var şimdi bizde. Yani gelişmiş ülkelerde, kültür seviyesi yüksek ülkelerde insanlar kış gelirken nasıl arabanın bakımını yaptırıyorsun değil mi?
Evet.
Kendi bakımlarını da kışa göre hazırlıyorlar. Biz her kış aynı şeyler, televizyona doktorlar çıkıyor, aynı şeyleri anlatıyor. Ama maalesef bizim insanımız tedbir almıyor. Tedbir almadığından dolayı da herkes hastalanıyor. Hastanelerde yoğunluk oluşturuyor. Yapacak bir şey yok.
Evet, çocuklarımız konusunda.
Yani arabanın bakımını yapmazsan, antifrizini falan koymazsan ne olur? Motor donar, patlar. Değil mi?
Evet.
Onun bakımını yapıyorsun. Hatta onu yapmayanlar var.
O şekilde arabayla bir sürü zararla karşılaşanlar var.
Onlar var.
E kendi bakımını da yap kardeşim. Kendini kışa hazırla.
Giyiminle, kuşamınla, yakacağınla, içmenle, vitamininle.
Tabii yemenle, içmenle, her şeyinle. Tabii kendini hazırla kışa. Daha şimdi kış gelmedi normalde daha.
Evet.
Bu halde hastanelerde yer yok. Bu yoğunluk var.
Evet.
Bir de böyle bir hafta on gün kar yağsa ne olacak bilmiyorum.
Daha da e, virap bir hale düşmüş olabiliriz.
Tabii.
Gelecek beni de korkuttu bugün gerçekten hastanedeki yoğunluğu görünce. E, bu kadar, özellikle çocuk hastane bölümüne girdim. Bir arkadaşımızın çocuğunu getirmiştik ki e, sırada yüz yirmi yüz yirmi yedi kişi vardı.
Ama burada başka bir sıkıntı daha var şimdi. Ee, okulda çocuğun birisi hasta veya ikisi hasta.
Evet.
Ne yapıyor? Ee, bütün çocuklara bulaştırıyor.
Evet.
Yani hasta olan çocuğu gününde tespit edip ailesi, a- ailesi bunu görüyor.
Müdahale etmiş olsa,
Belki okuldaki öğretmen falan gözden kaçırmış olabilir. Ama ailesi görüyor bunu. Okulu arayıp benim çocuğum rahatsız, iyileşene kadar gelmeyecek dese diğer çocuklar, tabii diğer çocuklar da kurtulacak.
göndermese tabii. Evet, o da ayrı bir süreç olmuş oluyor. Evet, ekonomiyi konuştuk, Sakarya'yı konuştuk. Yaklaşık iki buçuk saat önce Karasu'da kar yağıyordu. Ferizli'de kar yağıyordu ama tutmayan bir kardı. Söğütlü güllük gülistanlıktı. Adapazarı'na geldik. Adapazarı'nda da e, kardan esame yok. Fakat Sakarya Büyükşehir Belediyesi karla küreme e, ekipleri yüksek kesimlerde çalışmalarını sürdürüyor. Kocaeli'de de şu an kapalı yolların olduğu söylendi. Sakarya Büyükşehir Belediye ekiplerinin Kocaeli ilçesine doğru hareket edeceğinin bilgisi geldi. Evet, Sakarya'da şu an e, ara sokaklarda bile trafiğin yoğunluğunu sizler de görüyorsunuz. Adım atacak bir pozisyon yok. Aslında ekonomik zenginliği de yaşıyoruz Ergün abi.
Evet.
Yani o da ayrı bir durum.
Tabii şimdi bazı şeyleri konuştuğunda insanlar seni hemen bir siyasi yafta yapıştırıyorlar sana.
Evet.
Ee, bazı şeyleri konuştuğunda insanlar seni A partisinden hemen yaftayı yapıştırıyor. Öbür taraftaki de sen B partisinden misin diyor.
Evet.
Yani partiyi purtiyi bırakıp içinde yaşadığımız gerçeklerle hareket etmemiz lazım artık.
Evet, şu an.
Öyle düşünüyorum yani ben.
Teşekkür ediyorum. Bugün benzine bir indirim geldi. Bir buçuk liralık mazota benzine ama Ö T V'ye gidecek bu indirim. Yani petrol ofisleri Ö T V gideri olarak ödeyecek. Devlete dönüş yapan bir para olacak. Bize yansımayan bir durum işte. Bunları konuştuğumuz zaman kişiye göre konuşuyor oluyor.
Olmuyor.
Siyasete göre olmuyor.
Tabii hiç, hiç öyle bir şey yok. Yani sonuçta e, bu kadar zam yapılırken tüccarlar, üreticiler, yani fabrikalar e, yaptıkları zamları neye bağladılar?
Evet.
Doların yükselişine. E kardeşim dolar yüzde elli değer kaybetti. Yüzde elli o ürünlerde indirim yapı, yapıyor musunuz?
Yapıyor musunuz?
Yani.
Hadi bunun üzerine koyacağınız doğalgazda zam geldiyse onu koyacaksınız. E, elektriğe zam geldiyse onu koyacaksınız. Çalıştırdığınız işçiye zam geldiyse onu koyacaksınız.
Bakacaksınız.
E, sizin kullandığınız ürünlere, sizin kullandığınız ürünlere, üretimde kullandığınız, istihdam ettiğiniz işçilere gelen zam yüzde otuz, en fazlasına gelen zam yüzde otuz, siz yüzde iki yüz zam yapıyorsunuz. Günah değil mi? Ayıp değil mi?
Evet.
Böyle bir durum da var.
Evet. Ve yine aslına bakarsak benim birçok esnafımla görüştüğüm yerde fırıncı esnaflarımız mesela diyor ki biz iki çuval unu eksik üretiyoruz. Üç tane de şimdi eleman çıkartacağım diyor. Yani küçülmeye giden bir durumda da karşı karşıya kaldığımız pozisyonu yaşattık aslında.
Ya bu böyle, bu böyle olur. bin dokuz yüz doksan dört yılında, bin dokuz yüz doksan dört yılında altı liradan yirmi yedi liraya çıktı. Battı mı bu ülke? Öldü mü?
Yani.
İnsanlar aç mı kaldı? Susuz mu kaldı?
Evet.
iki bin bir krizini de biliyorsun sen.
Evet.
Onu yaşadın sen bilirsin.
Evet.
Aynı şeyleri yaşadık.
Tansu Çiller'in dönemindeki markın devalüasyonunu yaşadık.
Yani e, biz, biz öyle bir şey ki sanki sıkıntılardan beslenip güçlenerek çıkıyoruz bu işlerden.
Evet. Mesela fındık kırk lirayı görmüştü. Şimdi yirmi sekiz liraya geriledi dövize endeksli olarak. Yani <laughs> halkımıza yarayacak şeylerde dengesizlik var.
Yani ha ya dövize endeksli olarak üç dolarla başladı. Bugün otuz liraysa yine üç dolar demek ki.
Evet.
Ama e, fındık başlı başına bir ayrı bir sıkıntı.
Yani.
Yani fındık işi başlı başına ayrı konuşulacak, tartışılacak bir mevzu.
Evet.
Yani bu yılki fındık fiyatı e, tabii geçen yılla orantıladığında e, üretici yüzde elli zararda.
Evet.
Üretici yüzde elli zararda. Yani böyle bir fiyat olmaz. Geçen yıl yirmi dört lira, yirmi beş lira, e, bu yıl yirmi iki lira, yirmi üç lira.
yirmi altı buçuk lira. üç lira.
Yani böyle bir şey olmaz.
Evet. Maliyetler çoğaldı. Gübre, işçi, mazot.
T- tabii, tabii her, her şey ortada.
Evet.
Çift, çiftçinin kullandığı gübresi, mazotu, işçisi her şeye zam geliyor. Katmerli olarak zam geliyor. E, bu mahsulü alırken de bunu değerlendirin kardeşim. Yani ona göre bir hesap yapın.
Yani.
Bunu söylerken hiç kimsenin siyasi bir amacı yok ki.
Evet.
Sadece doğruları konuşuyor insanlar. Eğer bu memlekette gerçekten ciddi sıkıntı varsa, yokluk varsa ve karşımızda bizim ülkemizi parçalamak, bölmek isteyen dış güçler, iç güçler, hangi güçlerse varsa, e kardeşim bunu açık açık çıkıp televizyona söylesinler.
Evet.
Cansa can, malsa mal. Yani yani bugün e, sağcısı da solcusu da e, bu ülkenin böyle bir şeyle karşılaştığında ne malını ne canını esirgeyeceğini düşünmüyorum ben.
Ona göre hareket edelim.
Yani esirgemeyecektir. Ama bir tarafta böyle bir sıkıntıyı yaşayan halk varken diğer tarafta lay lay lom bir kitle varsa e bu da olmaz.
Olmaz. Bu da denge bozan bir durum oluyor.
Olmaz. Heh.
Evet, değerli büyüğüm Ergün abime teşekkür ediyorum. Böyle çat kapı yorumlarıyla bizlere eşlik etti. İçimizdekini dökmüş olduk. Sakarya'dan sizlere Adapazarı'ndan selamlarımızı iletiyoruz. Karasu yoluna çıktık. Allah'a emanet olun. Tüm takipçilerimize selamlar.